Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları size şöyle kısacık toplayacağım ve hap gibi sunma gayreti içerisine gireceğim. Biliyorum saat olarak çok erken bir saat değil ama işte şartlar böyle, biliyorsunuz Giresun'da kitap fuarına katıldık. Döndük, hemen size videomuzu hazırlamaya çalışıyoruz. İstihbaratlarımızı, bilgi toplama işlemimizi gerçekleştirdik ve Fenerbahçe'nin gündeminden yerli ve yabancı basına yansıyan haberleri sizlerle paylaşacağız. Evet, Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu hatırlatmak isteriz. Bunu söyledikten sonra da gündeme geçelim. 20 Aralık Çarşamba günü saat 17 Kayserispor Fenerbahçe. Gerçekten de lige dönüş maçı olacak Fenerbahçe için ama derbi öncesi de Fenerbahçe kaybetmek istemeyecektir. Bu da bir gerçek. Zorlu bir maç olacağını söyleyelim. Kayserispor ligin en dişli ekiplerinden biri oldu. Zor bir dönemeç. Bakalım üst üste iki maç, iki zorlu maç. Kayseri, Galatasaray, Fenerbahçe ne yapacak onu göreceğiz. Şimdi tabii ki transfer haberlerini sık sık soruyorsunuz. Onlarla ilgili edindiğimiz bilgileri, topladığımız bilgileri de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Fakat onun öncesinde birkaç tane önemli nokta var, onu söyleyelim. Biliyorsunuz Sayın Ali Koç da açıklamıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduklarını ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun verdiği cezanın kaldırılması konusunda başvuruyu yaptılar ve başvuru sonucunda da kazandı Fenerbahçe. 47 bir davadan 47 bin euro geri kazandı. Yani suçlu bulundu Türkiye Futbol Federasyonu. Buradaki gerekçe şu: bilgi ve düşünce paylaşım özgürlüğünü kısıtlama diye bir gerekçe. Yani gerçekten de Türkiye Futbol Federasyonu konuştun, kafana çakıyor. Konuştun, bir laf söyledin, hemen cezayı kesiyor. Böyle bir durum var. Özellikle de para cezaları. Daha 4-5 davanın daha olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Yine birkaç tane konuyla ilgili sizlere bahsedelim. Fred'den bahsetmek istiyorum. Oradan devam edeyim. Futbol 365 adlı haber sitesi İngiltere'de şöyle söylüyor. Manchester United büyük bir hata yaptı Fred'i göndermekle diyor.
Tamam, o hata da Fenerbahçe'nin işine yaradı, onu da söyleyelim. Biliyorsunuz Amrabat ve Casemiro'yu almıştı. İkisinden de yüksek verim alamıyor. Özellikle Amrabat'ın son derece mutsuz olduğu, hatta Galatasaray'a gelmediği için bin pişman olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi tekrar İtalya'ya dönme hayali olduğunu da vurgulayalım. Yani verim alamıyorlar iki oyuncudan da. Biz niye Fred'i sattık diyorlar ve bu eleştirileri Futbol 365'te yapmış. Yanlış yaptınız, Fred'i sattınız diyor ki bence de çok doğru. Şimdi bir başka önemli nokta var, hemen onunla devam edeyim çünkü o da çok değerli bir konu. Konferans Ligi'nde biliyorsunuz teknik direktörde özellikle Tadic'te yani bir açıklama yaptılar ve Konferans Ligi'ni almak istiyoruz dediler. Ya acaba Fenerbahçe oralarda mı, Konferans Ligi'ni alabilecek güce sahip mi soruları da üst üste gelmeye başladı. Ve şimdi favorileri açıklandı. Konferans Ligi'nin favorileri. Bir numarada Aston Villa var. Gerçekten de son haftalarda müthiş bir performans yakaladı. Çok formda bir ekip ama biliyorsunuz finale geldiğiniz zaman çok farklı şeyler oluyor. 2 numarada Yusuf Yazıcı'nın Lille'i var. Lille takımı. 3 numarada Real Betis ve 4 numarada Fenerbahçe. Yani şu hesaba göre baktığınızda Fenerbahçe yarı final oynayacakmış gibi görünüyor. 5 numarada da Fiorentina takımı var. Bu bile yani bir Türk takımının en azından böylesine bir Avrupa Kupası'nın ilk dördünün içerisinde favoriler arasında gösterilmesi bile önemli bir avantaj. Onu özellikle söyleyelim. Ve devam edelim. Buradan devam edelim. Şöyle devam edelim. Fenerbahçe'de tabii transfer hamlelerinin, transfer çalışmalarının sürdüğünü vurgulayalım. Selahattin Baki de İngiltere'ye gitti. Onunla ilgili de detay vereceğim. Ama şunu vurgulayalım öncelikle. Umut Nayır, daha önce de ben söylemiştim, ayrılmak istiyor. Süper Lig'den İstanbulspor'dan bir teklif aldığını da vurgulamıştım. Diyor ki ben eğer İstanbulspor'a gider oynarsam en azından Euro 2004 kadrosunun içerisinde olabilirim diyor ki haklı da olabilir çünkü santrofor bölgemizde çok ciddi bir sıkıntımız var. O manada baktığımızda haklı olabilir kendince. Çok az süre alıyor çünkü bu kadar az süre alan bir oyuncunun Avrupa Futbol Şampiyonası için kadroda olması biraz zor. 11 maç, 118 dakika görev aldı ki bu yeterli bir süre değil. Onu özellikle söyleyelim. Tabii Batshuayi'nin de gitme isteğini çok net olarak biliyoruz. Bu durumda sadece Edin Dzeko kaldı elde. Bir tek Edin Dzeko'nun sırtına yüklenerek Fenerbahçe'nin sezonu tamamlamasının mümkün olmadığını söyleyebiliriz. Bunun için de araştırmalar devam ediyor. Fenerbahçe çok ciddi, çok güçlü bir santrofor, yani Şöyle söyleyelim, Dzeko'nun tıkandığı yerde anahtarı çevirip tekrar kontağı açacak bir oyuncuya ihtiyacı var. Bu manada da önde bir isim var. Onu da söyleyelim. Wout Weghorst'tan bahsedelim. Menajeri de gelmişti. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası maçını izlemişti. Ayrılmak istediğini de, Almanya'dan ayrılmak istediğini, mutlu olmadığını söylüyor. Bir sakatlık yaşadı ama 31 Aralık'ta sahalara dönecek ve Ocak'ta Hoffenheim'dan ayrılıp Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığını söyleyebiliriz. Peki Fenerbahçe nasıl bakıyor? Fenerbahçe de sıcak bakıyor çünkü Batshuayi'den verim alamıyor. Hani Avrupa'da iyi işler yapıyor ama hani girdiği anda evet Batshuayi girdi falan denecek bir durum yok. Ama Wout Weghorst'un ona göre çok farklı özellikleri var. Kenar ortalarına etkili vuruşları var ve uzun boylu santrafor olarak stoperleri meşgul etme özelliği var. Bütün bunlara baktığımızda Fenerbahçe için olumlu bir transfer görüntüsü var. Bu arada hala Fenerbahçe Martial'den de umudunu kesmiş değil. Her ne kadar Martial yavaş yavaş takıma oturmuş olsa da çalışmaları sürdürüyor. Biraz sonra söyleyeceğim. Liverpool maçında 0-0 biten Liverpool maçında da 82 dakika oyunda kaldı. 82. dakikada oyundan çıktı. Bu arada tabii Selahattin Baki'nin İngiltere'ye, yani adaya gittiği haberleri de acaba beraberinde bir transfer getirir mi? Stoper, santrofor, mesela Martial için bir görüşme olacak mı? Bir başka oyuncu daha var. Onunla ilgili de söyleyeceğim görüşme olur mu diye. Ama o görüşme biraz da Çağlar Söyüncü'ye bağlı. Onu da özellikle söyleyelim. Çağlar Söyüncü için Fenerbahçe çok ısrarcı. İşte Simeone ile görüşüyor, Atletico Madrid'le görüşüyor, bize verin diyor. Çağlar Söyüncü hani klasik bir deyimimiz vardı ya, iki arada bir derede kalmış. Acaba kalsam oynar mıyım hayali kuruyor ki son maçta sadece ilk 11 başlayıp 46 dakika oynamış ve oyundan çıkmıştı. 45 dakika diyelim, oyundan çıkmıştı. Dolayısıyla acaba kalsam mı ikilemi yaşıyor. Bu arada o ikilem sırasında da Avrupa Futbol Şampiyonası'nı kaçırabilir. Yine ada basınının ortaya koyduğu bir transfer haberi var. Bir stoper transferi var. Hjalmar Ekdal'dan bahsedelim. 6 kez İsveç milli takımında görev yaptı oyuncu. 2027'ye kadar sözleşmesi var Burnley ile ama oyuncunun şöyle bir sıkıntısı var. Oynama, süre alma konusunda sıkıntılı. 4 maçta sadece 164 dakika süre aldı. Sakatlığı biraz soru işaretiydi. Belki de Selahattin Baki onunla ilgili de bir araştırma yapacaktır. Sakatlığını atlattı. Şöyle söyleyebiliriz, 80 gün süren bir sakatlığı atlattı. Şimdi sahalara döndü ama Acaba o sakatlığın düzeyi nedir, ne kadar iyidir, ne kadar kötüdür? Şunu söyleyebiliriz, sağ stoper hem de sol stoper. İki tarafta da oynayabiliyor. 8 milyon euroluk da güncel piyasa değeri var. O da ayrılmaya sıcak bakıyor. Çünkü başka seçenek yok. Oynayamadığınız andan itibaren oyuncular mutsuz olduklarını söyleyebiliriz. Gelelim şimdi yine Rade Krunic meselesine. Rade Krunic ile ilgili ben daha önceki videomda %85 transfer bitti demiştim. Evet, %85 transfer bitti. Niye 15 bırakıyorum? Hala kulüp direniyor. 4-5 milyon euroya sorunun çözülmesi gerekirken işte biraz onu arttırmaya çalışıyor ve bu arada çok enteresan bir gelişme oldu. Hani bizim yok artık Milan diyeceğimiz bir gelişme. O zaman diyor Rade Krunic'i size verelim, siz de bize Ferdi'yi verin. <laughs> Yani ben gerçekten gülüyorum. Ferdi'yi verin. Tabii ki Ferdi'yi verir Fenerbahçe, verir ama 35 milyona, 40 milyona, 25'ten aşağıya vermez. Oysa diğer tarafta 4-5 milyon euro değerinde bir Rade Krunic var. Furlani'nin sözleri bu doğrultuda, CEO'su Milan'ın. Biliyorsunuz Ferdi 22 maçta 3786 dakika forma giydi. Yani böyle bir takas hani isteyebilir Milan ama Fenerbahçe buna hayır diyecektir, net olarak kabul etmeyecektir, onu söyleyebiliriz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.